Düzce Üniversitesi kurucu rektörü olarak iki bin yediden iki bin on beşe kadar görev yaptım. Bu görevim sırasında Tulip markası altında, e, yaygınlaştırmaya çalıştığımız bir program geliştirdik. Yüksek öğretimde kadın liderliğini geliştirme ve güçlendirme eğitim ve mentorluk programını Düzce Üniversitesi'nde ilk defa biz hayata geçirdik. iki bin on iki yılından beri de her yıl bu programı uyguluyoruz. Acar Baltaş hocamızla ve Baltaş grubuyla da bu liderlik iyileştirme, geliştirme, güçlendirme programı vesilesiyle bir araya gelme, birlikte proje üretme fırsatı bulmuş olduk. Acar hocamız birkaç defa bu programlarımıza eğitmen olarak katıldı ve seminerler verdi. Kendisinden çok faydalandık. Sadece ben ve kurumum değil, Hakkari'den Edirne'ye, Samsun'dan Mersin'e Türk Yüksek Öğretim alanının birçok üniversitesinden çok sayıda kadın akademisyen, farklı ünvanlardan, farklı görev alanlarından, farklı bilim alanlarından kadın akademisyen hocamızı dinleme, notlar alma, o notları tekrar tekrar hayatlarında kullanma şansına eriştiler. Ben kariyer basamaklarını tırmanan kadınların her aşamada Acar Baltaş hocamızın görüşlerinden, önerilerinden çok faydalanabileceğini düşünüyorum. Şahsen ben faydalanıyorum. Kadın liderliğini geliştirme ve güçlendirme çabalarımıza Sayın Acar Baltaş hocamızın ve Baltaş grubunun verdiği desteğe müteşekkiriz. Bundan sonra da kendileriyle çalışmaya devam edeceğiz. Acar Baltaş hocamızın da doğrusu bu seminerlerden keyif aldığını gözlemliyoruz. Çünkü kadınlar yaratıcı çözümler, yaratıcı sorular, yaratıcı sorunlar ortaya koyabiliyorlar. Kadın liderliğini geliştirme ve güçlendirme alanında yürüttüğümüz seminerler tüm katılımcıların birbirinden öğrendiği platformlar haline dönüşüyor. Acar hocamızla bu seminerleri vermeye, yapmaya, düzenlemeye devam edeceğiz.